Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde bir oyun oynayacağız. Oyunu hemen anlatayım. Önce malzemeleri gösteriyorum. Ee, iki adet pipet, bir pimpon topu, masanın üstüne de e, on santimlik bir bant gerdim. Ee, şimdi oyunun nasıl olduğunu anlatacağım. Pipetleri alıyoruz. Ee, top ortada başlayacak. Üfleyerek karşı kaleye gol atmaya çalışacağız. Ee, yanlardan çıkarsa rakip başlıyor. Ben attıysam yandan dışarıya çıktıysa rakibim başlayacak. Ee, gol olması için burayı tamamen geçirmemiz lazım. Ve bir başka kuralımız da e, kafamız kesinlikle bu çizginin arkasına gitmeyecek. Buradan oynayacağız. Şimdi birkaç deneme oyunu oynuyoruz. Çocuklar, biz oynarken çok eğlendik. Sizlere de iyi eğlenceler diliyorum.